Evet arkadaşlar, hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kaç G B bas kastın? Kasamadık kardeşim. Ee, abi yok. Raptor'u sattık zaten. Aracı da olamam bu arada. Eyvallah, teşekkür ediyorum. Arkadaşlar kırk tane Silver Gem kıracağız. Yine Twitch canlı yayınındayız. Arkadaşımız Jant abimize D C Flash bastırttı. Şimdi hiçbir işe yaramadığını burada şahitler önünde. Merdiven altı gem mi? Evet şimdi. Bir arkadaş da diyor ki unique'leri görünce diyor iki saniye sonra kır diyor. Şimdi unique bakıyoruz abi bak. Bak nasıl görüyorsun ki ben onu anlamadım ki şimdi. bir, iki, yani neye göre kime göre?
Uh, yeah, my life is lovely now, I'm focused on me. You said you were about to die, I guess the car is on E. But see, I ain't even tripping, cause I just chose to believe that somebody gon' come around and give me just what I need.
Evet yok abi bozukluk var ya. Jeneratör bozulmuş.
I don't wanna see you frowning, see you looking down and out. Coming to me crying, saying you miss having me around. Maybe chances and you're fluid, you so easily influenced.
Hadi neyse hadi bir tane.
All the times you told me beat it, now you gotta face the music, I'm saying.
Allah Allah. Tabii biz şimdi çok kırdık öncesinden, o yüzden. Yoksa yoksa hiç alakası olmadığını tahmin edebiliyorsunuz zaten. Yani Allah. Yine mi D C oldunuz? Blade abi bak bir şeyi attı mı arka arkaya atmaya başlıyor. Shard, Blade Axe, ne bileyim Shell, Graham, Scorching, Chaotic. Bak gördün mü staff çeşitleri. Bir de Oasis at tam olsun. Gördün mü? Eagle'ı da arka arkaya atmaya başladı. Allah Allah. Ama takı alamıyoruz. Bu bir gariplik var. iki buçuk, iki, üç G B falan galiba bunlar. iki buçuk üç G B arası. Bakalım iki Eagle Eye aldık. yetmiş seksen M Eagle Eye. Şunları ben vereyim. Son on beş. Allah Allah. Oyun çökünce böyle bir şeyler oldu şu an. Şu an zararımız çıktı arkadaşlar. D C yediniz. Aa, anladım. Bir tek ben yemediğim için. Herkes D C olunca abi.
Abi D C olduktan sonra herkes kırın kırın böyle bir şeyler yapın. <laughs> Şu an adam kar etti ya resmen. Baksana adımız şahlandı. İnanılmaz. yüz tane silver gem kırdık. Şurada üç kere geçmedi ismimiz. İşe bak ya. Şundan da bir Lego veriyormuş. Ne gülerim. Vay arkadaş. Ona ben... Allah. Allah Allah. İnanılmaz. Arkadaşlar ben böyle bir şey... Allah Allah. Siz gördünüz mü böyle bir şey? Kar zarar yapacak olur olursak ee, Eagle Eye bakıyorum hemen. Eagle Eye seksen ama abi. dört kere sekiz otuz iki. Ee, otuz iki, otuz, üç yüz otuz beş, üç yüz elli yapsa şurayla üç yüz elli yapsa üç yüz altmış desek şuralarla da üç yüz altmışa seksen eklersek dört yüz kırk yapar. Evet. dört yüz kırk M. iki buçuk üç G B arası iki buçuk G B falan gitti. dört buçuk G B geldi abi. iki G B karımız var. Enteresan, inanılmaz şeyler. Benden beklenmeyen hareketler. Ee, bak bak mikroba bak, hemen kırıyor oradan. Ee, hepinize o zaman teşekkür etmeden önce bir saniye şunları kırmayı unuttuk. Şunları kıralım bir. Şunları bir. Buradan da deko alıyormuşuz. Ulan var ya. Atar mı atar valla. Yok, dekoda pek şansımız yok. Evet arkadaşlar, iki G B kar ettirdik Jant abinize. Ee, enteresandı. Senlik bir şey yok, D C Flash farkı. Ben hiç zannetmiyorum ya. D C Flash'la hiç alakası yok abi normalde. Neler neler yaptık yani. Taklalar attık, şey yaptık. Yok. Hepinize YouTube izleyicilerine teşekkür ediyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız. Ee, kırk adet, kırk adet tamı tamına red gem kıracağız. Yanına da iki silver, dört blue. Umuyoruz ki güzel şeyler alırız. Birazcık yine lag var sanırım oyunda. Ama hadi bakalım. Şansımıza Blue Gem'den bir takı atıyormuş. Evet, attı şu an. Önden silver'ları kırayım. Evet. Yine leş. Red Gem'e başlayalım.
iki buçuk G B falan gitti buraya toplamda. iki buçuk G B'den Silver Bar. Bir tane, bir tane Lego işi bitiriyor abi. Bir tanecik Lego. C H D olmaz ama bari Raptor ataydın. Ah be, Lilime gitti. Raptor'u attı. Hadi be, bir tane Lego işi bitiriyor ya. Silver Bar. Sos, sos bir buçuk G B. Heros da bir yüz seksen falan. Bir Eagle Eye bile çıkmayacak gibi ama hadi bakalım. Bir, bir tane sos yok mu orada be hocam? Burkina abi. Redcam çok uzun zamandır ben kırmamıştım toplu. Bir daha da kırmayız herhalde. Hadi be abi. Hadi be abi. Eagle Eye at bari be. Hep çöp attı abi. Hadi be. Hadi be.
The silence fades into the night. Coyotes sing at the moonlight. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Feel the wind touch our face. Let's take a spin to a foreign place. These
Evet abi, batıyoruz. Batıyoruz. Şuradan bir tane şişeli fırlatalım.
escape to a world we don't know. Escape.
Evet. iki buçuk G B'den elimizde kalan üç tane silver bar. üç tane silver bar. Şöyle bankaya bir ışınlanalım abi. Koy.
Şunları da kıralım abi. Şöyle dekorasyon jevellere bir teleport olalım. Şunları kıralım.
I'll hold you close through the
Buradan beşer beşer deko atmazsa
until the sunrise. These open highways are calling our name, and now it's time for us.
on beş tane nasıl attı ya? İnanılmaz. Ah be. Şu deko olsaydı şu an altı çarpı on beşti arkadaşlar. altı çarpı on beş. Hatta hadi beş olsun. yetmiş beş M para yapıyordu. Nasibimizde yokmuş. Duayı yanlış et, yanlış gönderdiler isim olarak. Ulan be.
To the great unknown,
Şu deko olacaktı.
to a world we don't know. Escape into the great unknown.
Hadi be. Aynısı, aynısından bir de deko. Olmadı. Evet arkadaşlar. Ana. on beşte ona düştü. Ulan onu da mı aldınız lan elimden? Ulan ayıptır be. Puh. Puh, nasıl oldu? on beşte abi, gözümle gördüm ya. Ulan halüsinasyon mu gördük acaba chat? on beş değil miydi abi? Batmışken dibe çekiyorlar. Ulan abi inanılmaz ya. Başımıza gelene bak. Neyse arkadaşlar. Teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Yine battık. Ee, sanırım bir elli M falan çıktı buradan. otuz bunlar desen elli falandır. elli altmış M'i belki çıkmıştır. Ee, evet yine bir batı. Redgem de kurtarmadı bizi. Redgem de gülmedi. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.